Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Yine arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımız biliyorlar, 2022 için bir genel açılım yapmıştık bütün aylar için ama bu ilk 10 günlük açılım olarak ilk açılım olacak. Herkese tekrardan 2022 hayırlı uğurlu olsun diyorum. Terazi burcu genel. Terazi burcu 2. Terazi burcu genel. Terazi burcu genel. Evet, bakalım şimdi. Evet sevgili terazi burçları. Şimdi ilk kartlarımıza baktığımız zaman neymiş? Feminen enerjiyle güneş kartı. Bakın şimdi buradaki iki kart arasındaki yine benzerliği fark eden arkadaşlarımız olmuş olabilir içinizde. Yine bakın burada bir kadın göbeği ve rahmi vesaire, sanki doğurganlık kısmı belirtilmiş zaten, feminen enerji diyor. Burada da gördüğünüz üzere yine bir hamile kadınla resmedilmiş. Önümüzdeki günlerde sevgili terazi burçları özellikle feminen enerjinizle ilgili bir artış söz konusu olabilir. Bu ne demek? Daha çok mutluluğu tatmak, daha çok sevgiyi tatmak, daha çok anaçlığı tatmak, daha çok duygusal olarak yaklaşmak, mutluluğu hissetmek, daha çok duygularımızla hareket etmek ve özellikle kendimizi mutlu bir alana almaya çalışmakla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Hemen buna bakalım.
Evet, bakın yine büyük bir arkana olan yıldız kartı ile birlikte çıktı arkadaşlar. Özellikle duygusal hayatınızla ilgili gerek iç dünyanızda gerekse dış dünyanızda pozitife doğru çok güzel gelişmeler yaşanabilir. Sevgiyi çok fazlasıyla hissedebilirsiniz. Kendinizi gerçekten ruhsal manada iyi bir noktada hissetme olasılığınız, sağlıklı bir noktada ve mutlu bir noktada hissetme olasılığınız çok yüksek. Bunu özellikle bir kısmınız için söyleyebilirim, büyük bir kısmı için söyleyebilirim ki olmasını istediğiniz bir dileğin gerçekleşmesiyle de bu yoğun duygusal durumu, coşkuyu, mutluluğu açıkçası yaşayabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili terazi burçları. İkinci kartımız arkadaşlar Tılsım Şövalyesi ile yeni gün. Şimdi önümüzdeki günlerde özellikle tılsımı ilgilendiren konularla ilgili nedir? Yani işte para, kariyer, eğitim hayatına devam eden arkadaşlarımız için bir yerden bir para gelmesi vesaire şeklinde olabilir. İlla maaş gibi düşünmeyin bunu. Önünüze yeni fırsatlar çıkabilir, yeni teklifler gelebilir. Bakın bu adamın elindeki tılsımı uzatması gibi birinden bir yardım alabilirsiniz, bir teklifle karşılaşabilirsiniz ya da sizi tılsıma götürecek olan güzel bir fikir verebilir. Ve bu kişinin uzattığı tılsım size yeni bir günün başlamasını sağlayacak arkadaşlar. Yine burada da bakın kelebek var, yani yeniden kozadan çıkmış. Ne olmuş? Bir kelebeğe dönüşmüş. Ondan sonra bir de güneş durumumuz var. Yani mutluluk, yine aynı şekilde bir önceki kartta da güneş durumu vardı arkadaşlar. Güneş enerjisi vardı biliyorsunuz. Dediğim gibi bu uzatılan teklif ya da tılsım ya da bu bir yerden gelen para pozitif bir gelişme. Yani işin özeti tılsıma yönelik. Size dediğim gibi güzel gelişmeler getirecek bu konularla ilgili. Şimdiye kadar iyi bakalım. Geri çekilme kartıyla kupa onlusu kartı. Şimdi ben buna bir kart çekmek istiyorum. Ailenizle birlikte arkadaşlar büyük arkana şeytan çıktı bu arada. Ailenizle birlikte aileyi sarsıcı. Şu anneyle babayla yaşayan ve partner olmayan biri olabilirsiniz. Partneriniz vardır. Nedir? Birlikte bir aile durumunuz söz konusudur. Ailem dediğiniz her kimse ya da ailem olarak gördüğünüz kişi ya da kişiler. Bu kişilerle ilgili ilişkinizde bu aile yapısını ya da bu ilişki yapısını sarsacak belli bir takım toksik enerjiler söz konusu olabilir. Ve bu toksik enerjilerle ilgili Biraz böyle bir uzaklaşma ihtiyacı hissedebilirsiniz ama uzaklaşmayı aileyle birlikte yapacaksınız. Yani bu aile bütünüyle birlikte. Bu ne demek? Örnek veriyorum, aileyi toksik bir şekilde bunalıma doğru götüren bir ekonomik sıkıntı varsa bundan uzaklaşmak hep birlikte. Partnerle ilişkinizi sıkan bir durum varsa örnek veriyorum işte aileler, onlardan uzaklaşmak gibi. Bu şekilde aile yapısını korumak adına, birlikteliği korumak adına, ilişkiyi korumak adına arkadaşlar bu toksik dediğimiz enerjilerden birlikte bir geri çekilme, biraz daha uzak durmaya çalışma, araya mesafe koyma çalışma gibi bir durum söz konusu olacak bu kupa onlusunu korumak adına. Dördüncü kartlarımız. Bu sefer de maskülen enerji çıktı ve Kupa Kralı kartı ile birlikte arkadaşlar. Buna da bir kart seçelim. Özellikle su grubundan eril bir enerji ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Çok fazla geldi. Gelmekte ısrar etti. Zaten destenin altında bu vardı. Karıştırmadan önce gözüme çarpmıştı. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar duygusal hayatınızla ilgili bir konuda önümüzdeki günlerde bir karar verme durumunda kalabilirsiniz. Ve bu kararı verirken özellikle olabildiğince maskülen tarafınızı kullanmaya çalışacaksınız. Maskülen taraf nedir? Bakın elinde tamam kupa var, duyguları var ama bir taraftan da dürbün var arkadaşlar. Yani izlemeyi, gözlemlemeyi, tetikte durmayı asla elden bırakmayan bir kral var. Dediğim gibi bir yol ayrımında olacaksınız özellikle duygusal hayatınızla ilgili ve ya da duygusal bağ hissettiğiniz bir durum ya da kişiyle ilgili. Ve bu kararı verirken dediğim gibi önemli olan nokta burada olabildiğince maskülen tarafınızı dinlemeye çalışmak. Akıl, mantık, strateji, taktik vesaire. O yüzden tam olarak bu kararı vermenin stratejik açıdan doğru zaman olmadığını düşünerek de bu karar verme sürecini de belli bir süre daha öteleyebilir, geciktirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi dersinize çalışacaksınız, mantıkla hareket etmeye çalışacaksınız. Diyeceksiniz ki bir dakika, acele bir karar vermenin hiçbir lüzumu yok. Dolayısıyla da dediğim gibi bu karar verme sürecini biraz daha öteleyecek gibi gözüküyorsunuz sevgili terazi burçları, bu duygusal konuyla ilgili ya da duygusal bağ hissettiğiniz konuyla ilgili. İkinci sıra arkadaşlar.
Bütünleşme kartıyla kupa altılısı kartı. Şimdi bu birçok anlama gelebilir ama nedir? Özellikle kupa altılısı ruh eşi kartıdır. Öncelikle tabii ki onu biliyorsunuz arkadaşlar. Ruhsal bir bağ hissettiğiniz bir kişinin varlığıdır. Şimdi bu kişi bir çocukluk arkadaşınız olabilir, geçmişten biri olabilir, ex partneriniz olabilir. Bu kişiyle tekrardan bütünleşmek ve bir araya gelmek gibi bir durum söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü bütünleşme ve entegre olma kartı gelmiş arkadaşlar kupa altılısı ile birlikte. Böyle bir özürle karşılaşabilirsiniz. Hatanın sizde olduğunu düşünüyorsanız siz özür dileyebilirsiniz. Bilemiyorum kim hatalı eğer böyle bir durum varsa ama dediğim gibi bir ex partner dönüşü söz konusu olabilir. Ya da geçmişinizden bir bağınız olan, yine aynı şekilde ruhsal bir bağınız olan, belki de güzel çocukluk anıları yaşadığınız, belki de kötü anılar yaşadığınız ama genel itibariyle özlem duyduğumuz için biraz böyle bizi mutlu eden kişiler ya da anılardır bunlar arkadaşlar. Böyle bir kişinin de geçmişten gelip hayatınıza tekrardan girmeye çalışması, tekrardan dönmesi, bu kişiyle tekrardan irtibat halinde olmak durumunuz söz konusu olabilir. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar. Değnek altılısı kartıyla neymiş bu? Bolluk, bereket, güzel. Şimdi sevgili terazi burçları, önümüzdeki günlerde özellikle adı üstünde zaten bolluk bereket kartını nasıl yorumlayabilirsiniz ki? Özellikle ama bu elde ettiğiniz bir başarıdan sonra gelecek olan bir bolluk bereket. Yani örnek veriyorum, iş yerinden terfi almak, iş bulmayı başarabilmek. Bu ve sevdiğiniz insanlarla ya da sizi takdir edecek insanlar tarafından gözlemlenmenize sebep olacak, alkışlanmanıza sebep olacak, sizin hakkınızda konuşulmasına sebep olacak. Yani işsizsinizdir, bir iş bulmuşsunuzdur, bütün sülale sizi konuşur gibi. Olur ya hep böyle insanlar konuşacak bir şey ararlar. Terfi ederseniz işte arkadaşlarınız, aileniz, iş çevreniz sizi alkışlar vesaire. Dediğim gibi bu elde ettiğiniz bir zafer ve başarı neticesinde gelecek olan bir bolluk, bereket ve elinize para geçme olasılığı olabilir. Bakalım. Evet ve bu başarıyı elde etme yolunda arkadaşlar bayağı kararsız ve dengesizlik sürecinden geçmişsiniz. Belki bakın hani niye örnekleri takılmayacaksınız, biliyorsunuz artık benim olayım ama iş bulamadınız bir süre, tamam mı? Yani ne yapacağınız, hayatınıza dair ne yapacağınızı bilemediniz. Zorlu bir süreçten geçtiniz. Faturalarınızı ödemekte zorlandınız.
Okumaya devam etsem mi, kariyer mi yapsam, işe mi girsem, bu tarz zorluklar çekmiş, bu tarz dengesizlikler yaşamış, hangisine ağırlık vereceğinizi bilememiş vesaire olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu özellikle dediğim gibi bu başarı durumu, bu yaşadığınız dengesizlik, zorlu süreçten sonra açıkçası gelmiş gibi gözüküyor. O yüzden de belki de çevrenizdeki insanlar tarafından evet bunu hak ettin, alkışlıyorum şeklinde de bir tepki tabii ki alabilirsiniz. Ya da terfi etmek için çok fazla çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Bayağı bir uğraştığınız, bayağı dengede kalmak için çabaladığınız ama sonunda başardığınız bir konuyla ilgili sevgili terazi burçları, önümüzdeki günlerde elinizin bollaşması, elinizin bereketleşmesi söz konusu olacak gibi gözüküyor. Son kartımız Kupa Şövalyesi kartıyla dengeli bir şekilde hareket etme kartı. Şimdi arkadaşlar bu duygusal bir bağ hissettiğimiz bir kişi ya da durum ya da birebir duygusal bir ilişkiyle ilgili. Bu ilişkiyle ilgili bir hareket, bir teklif durumu söz konusu. Fakat bu durum hareket ve teklifle ilgili de dengede kalmaya çalışmak, dengeli hareket etmeye çalışmakla ilgili bir durum söz konusu. Şimdi bir bakalım. Tılsım dokuzu. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki günlerde duygusal hayatınızı ve bağımsızlığınızı dengelemek gibi bir durumda kalacaksınız. Yani bunların ikisini açıkçası dengelemeyi de başaracaksınız. Yani bu ne demek? Duygusal hayattan kastım hele hele genel açılımlarda biliyorsunuz sadece aşktan ibaret değil. Duygusal bağ hissettiğiniz, örnek veriyorum ailenizle yaşıyorsunuz, tamam mı? Aileyi tabii ki seviyorsunuz, derin bir bağ hissediyorsunuz. Ama bir şekilde aranız bozuldu. Annenizle babanızla her neyse. Onlarla evet barışmak istiyorsunuz. Duygusal bir teklif götürmek istiyorsunuz. Ya da işte oradan size bir teklif geliyor. Bu teklifi herhangi bir kişi götürebilir. Buradaki temel enerjilere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben birebir bakmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi böyle bir teklif var. Böyle bir adım var. Bir yandan hem bu adımı götürmek istemek ya da bu adımı kabul etmeyi istemek ama bir yandan da özgürlüğümüzden, kişiliğimizden, şahsımızdan bir taviz vermemeye çalışmakla ilgili bir denge arayışı arkadaşlar. Çünkü bakın Kupa Şövalyesi nedir? Don Juan'dır, duygusaldır, romantiktir vesaire. Adım atar.
Ama tılsım dokuzusu nedir? Bağımsızdır, özgürdür, biraz maddi şeylere daha çok önem verir. Kişiliğine, toplum içerisindeki görünüşüne, saçına, başına, sporuna, bağımsızlığına, kendi ayakları üzerinde durmasına vesaire vesaire, kendi fikirlerini savunmasına. O yüzden dediğim gibi örnek veriyorum, işte aileyle aranız bozulmuş olabilir bir kısım arkadaşlar ya da duygusal bağ hissettiğiniz herhangi bir kişiyle, evet bu kişiyle tekrar yakınlaşmak istiyor olabilir, gelen teklifi kabul etmek istiyor olabilir ya da bir teklif götürmek evet istiyor olabilirsiniz. Ve tekrar birbirinizin hayatına girme durumu tabii ki olabilir. Ama bir yandan da bunu da yaparken özgürlüğünüzden, dediğim gibi kişiliğinizden de taviz vermemek gibi iki duygu arasındaki dengeyi de özellikle sağlayabilecek gibi gözüküyorsunuz. Yani mesafe koymanız gereken yerde mesafeyi koyabileceksiniz. Özgür olmanız gereken yerde özgür olabileceksiniz. Ama ilişkinizi sürdürebilmeniz gereken, ihtiyaç duyduğunuz noktada da ilişkinizi güzel bir şekilde sürdürebilme dengesini sağlayabileceksiniz önümüzdeki günlerde sevgili terazi burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.